Arkadaşlar merhaba. Fiziksel uygunluk kitabımızdaki bölüm başlığımız bölüm 4'te yer alan fiziksel uygunluk değerlendirmesi. Fiziksel uygunluk değerlendirmesi içeriğinde yer alan konular şunlardır. 1. Fiziksel uygunluk testleri. 2. Fiziksel uygunluğun değerlendirilmesi. 3. Sağlık değerlendirmesi ve risk faktörü. 4. Test, ölçme ve değerlendirme. 5. Test uygulama sırası ve test alanı. 6. Test seçiminde ölçütler. Fiziksel uygunluk testleri. Fiziksel uygunluk testleri koruyucu ve rehabilite edici egzersiz programları üzerine odaklanmıştır. Fiziksel uygunluk programlarındaki temel amaç ise sağlığın iyileştirilmesidir. Bu nedenle fiziksel uygunluğun sağlık ile ilişkili bileşenlerin geliştirilmesi üzerine yoğunlaşılır. Fiziksel uygunluk ölçümü için çoğunlukla fiziksel ve fizyolojik testler kullanılır. Fiziksel testler uzunluk ölçüleri, çevre ölçüleri, kilo ve vücut yağ yüzdesi testlerini içerir. Fizyolojik testler ise maksimal oksijen tüketimi, aerobik, anaerobik eşik testleri, kas biyopsisi ve hemoglobin testleri yapılır. Bunlar laboratuvar ve saha testleri olarak ikiye ayrılır. Diğer testler ise beceri testleridir. Bunlar nitel ve nicel testler. Ayrıca performans testleri şunlardır: dayanıklılık, kuvvet, sürat, esneklik ve hareketlilik testlerinden oluşur. Fiziksel uygunluk testlerinde amaç ve hedefler nelerdir? Hedefler, sedanterler için egzersiz planı yapabilmek, hastalık veya yaralanma sonrası kişideki gelişimi izlemek, egzersiz programlarına katılan kişilerin motivasyon düzeyini artırmak, düşük performansa neden olan etkenleri, faktörleri ayrıştırmak, muhtemel bir kalp hastalıklarına karşı egzersiz limitleri belirlemek, performansta zayıf bölgeleri belirlemek ve uygun antrenman programları hazırlamaktır. Testlerin amaçları ise şunlardır. Egzersiz reçetesi için verilerin oluşturulması, gelişimi değerlendirebilmek için veriler oluşturmak, gerçekleştirilebilir ve ulaşılabilir fiziksel uygunluk düzeyi hedefleri hesaplamak, katılımcıları bireysel fiziksel uygunluk düzeyi hakkında eğitmek, risk sonuçlarını test yapmadan önce değerlendirmektir. Fiziksel uygunluk testleri öncesinde izlenecek yollar vardır. Bunlar nelerdir? Ne gibi hazırlıkların yapılması önerilir? Minimal düzeyde de olsa bir anket uygulanmalıdır. Rahat, hafif bir elbise giyilmesi söylenmelidir. Testten önceki 24 saatte bol sıvı alınması önerilmelidir. Testten önceki 3 saat içinde besin, tütün, alkol ve kafein almaktan kaçınılmalıdır. Test günü egzersiz veya şiddetli etkinliklerden kaçınılmalıdır. Testten önce yeterli sürede uyku uyunmalıdır.
Fiziksel uygunluğun değerlendirilmesi. Fiziksel uygunluk parametrelerine bakıldığında sağlıkla ilişkili fiziksel uygunluk, günlük yaşam aktivitesi ve sağlığın korunmasını içerirken performansla ilişkili uygunluk ise sportif performansla ilgili parametreleri kapsar. Literatürde fiziksel uygunluk düzeyinin her yaş dönemi için takip edilmesi gerektiği pek çok çalışma vurgulanmaktadır. Bu amaçla çocuklarda fiziksel uygunluk düzeyini belirlemek için çeşitli test yöntemleri, bataryalar geliştirilmiştir. Geliştirilen bu bataryaların ortak amacı şunlardır. Çocuklarda sadece fiziksel uygunluk düzeyini belirlemek, uygun aktivite ve egzersiz programları hazırlayarak fiziksel uygunluktaki progresyonu incelemeye yaramaktadır. Bu bataryalar arasında en çok kullanılanlar şunlardır. 5-17 yaş arasında Fitnessgram test bataryası, 6-18 yaş arasında Eurofit bataryası, 5-18 yaş arasında Physical Best Test bataryasıdır. Eurofit test bataryası nedir? 20 metre mekik koşusu, el kavrama kuvveti, durarak uzun atlama, bükülü kol asılma, 30 saniye mekik çekme, 10x5 metre koşu, disklere dokunma, otur uzan, flamingo denge testi olmak üzere 9 fiziksel uygunluk testinden oluşur. Fitnessgram test bataryası, çocuklarda fiziksel uygunluk bileşenlerini ölçen 20 metre mekik koşusu, mekik testi, otur uzan testi, şınav testi ve antropometrik ölçümlerdir. Sağlık değerlendirmesi ve risk faktörü. 1. Sağlık değerlendirmesi. Egzersize başlamadan önce sağlıkla ilgili düzeyin ne olduğunun bilinmesi, yapılacak olan egzersizin fiziksel uygunluk seviyesine katkı sağlaması ve sağlığın korunması açısından önem taşımaktadır. Herhangi bir fiziksel aktiviteye katılım öncesinde fiziksel aktivite katılım anketi uygulanmalı, hastalık belirtileri tanımlanmalı, koroner risk analiz edilmeli ve hastalık riski sınıflandırılmalıdır. Sağlık değerlendirmesi için yapılması gereken şeyler vardır. Bunlar: fiziksel aktiviteye hazır olma anketi. Fiziksel aktiviteye hazır olma anketi egzersize katılamayacak durumda olan bireylerin belirlenmesinde kullanılır. Tıbbi kontrol ve sağlık açısından uygunluk. Yapılacak olan egzersizlerin başlangıcından önce mutlaka doktor kontrolünden geçerek fiziksel aktiviteye başlama ile ilgili doktor tavsiyeleri alınmalıdır.
Genel sağlık ve yaşam biçimi değerlendirmesinde izlenecek yollar. Programa katılan bireye değerlendirme amacı açıklanır. Sağlık değerlendirmesinde izlenecek yol hakkında bilgi verilir. Bireyin sağlığı ile ilgili hikayesi değerlendirilir. Bireyin yaşam biçimi profili değerlendirilir. Test sonuçlarına göre lipoprotein ve kolesterol düzeyleri değerlendirilir. Dinlenme kan basıncı ve nabzı ölçülür. Koroner risk faktörleri belirlenir. Test sonuçlarına göre kan kimyası profili değerlendirilir. 2. Risk faktörü. Koroner risk faktörü analizi. Bireyin koroner risk profilini belirlemek için koroner kalp hastalığı risk faktörleri tablosunda verilen faktörler ve kriterler değerlendirilir. Hastalık risk sınıflaması. Koroner risk faktör analizi sonucuna bağlı olarak şu şekilde sınıflama yapılır. Sağlıklı görünüyor, risk artışı gösteriyor, bilinen hastalığı var. Sağlık durumu anketi. Egzersiz programlarına katılacak bireysel ve ailesel sağlık hikayelerini kapsamlı sağlık anketi doldurmalıdırlar. Fiziksel kontrol ve rapor. Egzersiz programına katılacak bireylerin doktor kontrolünden geçmeleri ve tıbbi bir rapor almaları gerekir. Dinlenme durumunun değerlendirilmesi. Nabız. Dinlenme nabzı alınmadan önce 5-10 dakika süreyle yatar veya oturur durumda dinlenme verilir. Egzersiz programı hazırlarken submaksimal test için hedef nabız sayısına gerek vardır. Nabız dinleyerek veya elektrokardiyografi ile ölçülebilir. Elektrokardiyografi (EKG), kalp kasının ve sinirsel iletim sisteminin çalışmasını incelemek üzere kalpte meydana gelen elektriksel faaliyetin kaydedilmesidir. Bu kayıt ile elde edilen grafiğe elektrokardiyogram (EKG), kullanılan alete ise elektrokardiyograf adı verilir. Bir akım yükseltici tarafından yükseltilen gerilimler genellikle ısıya duyarlı kağıt üzerine kaydedilir. EKG ölçümünde kalp atışlarının 60'tan az olmasına bradikardi, 100'den fazla olmasına ise taşikardi adı verilir. Eğer nabız 60-100 arası ise normal kabul edilir. Kalp atım sayısının hesaplanmasında kullanılan formül şudur: 220 eksi yaş. Test, ölçme ve değerlendirme. Test. Beden eğitimi ve sporda test içeriğini fiziksel aktivite ile ilgili bilgi, uygunluk düzeyi, motor beceriler, davranışlar ve duygular oluşturur. Test, ilgili alandaki özelliklerin nicelik ve niteliğinin ölçülmesi için kullanılan araçlar, yönergeler veya tekniklerdir. Beden eğitimi ve sporda bilişsel bilgi, uygunluk unsurları, genel motor beceriler, belirli spora özgü motor beceriler gibi alanlarda özellikler ve davranışlar test edilen konuları oluşturur.
Beden eğitimi ve spor dersinde çeşitli tipte testler kullanılır. Örnek, öğrencilerin uygunluk kavramı üzerindeki bilgileri veya bir spor dalındaki kuralları veya taktikleri kavrama konusundaki düzeyleri yazılı testlerle ölçülebilir. Fiziksel aktiviteye ilişkin davranışları ve duyguları ölçmek için hazırlanmış sorular veya envanterler kullanılır. Örnek, mekik koşusu çevikliği, 30 metre koşusu sürati, 12 dakika koşusu kalp dolaşım dayanıklılığını ölçen testler vardır. Teniste ise servis, basketbolda top sürme gibi bazı beceri testleri geliştirilmiştir. Fiziksel uygunlukta ölçme. Test güvenilirliği. Ölçme işleminden elde edilen puanların tesadüfi hatalardan arınık olma derecesidir. Diğer bir ifadeyle puanların kararlı, tutarlı ve duyarlı olmasıdır. Test geçerliliği. Ölçmek istenilen özelliğin başka özelliklerle karıştırılmadan doğru ve tam olarak ölçülmesidir. Diğer bir ifadeyle ölçme aracından elde edilen puanın amaca hizmet etme derecesidir. Kullanışlılık. Ölçme aracının geliştirilmesinin, uygulanmasının ve puanlanmasının kolay ve ekonomik olması ile ilgilidir. Ölçüm, bir niteliğin gözlenip gözlem sonuçlarının sayılarla ya da başka sembollerle gösterilmesidir. Ölçme, ilgili alandaki davranış ya da özellik üzerine veri toplama sürecidir. Ölçme duyarlı, güvenilir ve tarafsız olmalıdır. Ölçülen özellik ya da davranışa ait sonuçlar sayısal olarak açıklanabilmelidir. Ölçüt. Ölçülen özellik hakkında karar alabilmek, bir yargıya varabilmek, bir değerlendirme yapabilmek için dayanak alınan referans noktası ya da referans aralığıdır. Fiziksel uygunlukta değerlendirme. Toplanan ölçümlerin yorumlanması, bazı değer ve derecelerin açıklanması sürecidir. Bu yorum, sonuçların genellikle önceden belirlenen kriterler veya amaçlarla karşılaştırılmasıyla gerçekleştirilir. Genel bilgi sayesinde bazı testleri ölçüm sonuçlarına göre yorumlamak kolaydır. Örnek, bir takımda yer alan oyuncuların 40 metreyi 5 saniyenin altında koştukları biliniyorsa, burada 5 saniye kriter bir değerdir. Testin uygulanması ölçme sürecini oluşturur. Test olmaksızın ölçme gerçekleştirilemez. Test sonucunda elde edilen sayılabilir veriler ölçmeyi temsil eder. Testler ölçme araçlarıdır. Ölçme değerlendirmenin en önemli adımıdır. Değerlendirme ise testlerden ve ölçümlerden elde edilen sayısal verileri niteliksel olarak yorumlama ve ortaya koyma sürecidir.
Ölçme, ölçüt ve değerlendirme ilişkisi. Ölçmeye temel olan durum farktır. Bir anlamda ölçmenin farktan doğduğu ifade edilebilir. Ölçüt, ölçme ve değerlendirme arasında köprü görevi verir. Ölçüt değişirse değerlendirme de değişir. Ölçme ve ölçütle ilgili örnekler verelim. Örnek, ölçme, Cansu KPSS sınavından 92 puan almıştır. Bir ölçme yapılmıştır. Burada 92 ölçüttür. Can, parkur testini 32 saniyede tamamlamıştır. Ölçüt 35'tir. Referans alınan dayanak noktası 35'tir. Mehmet basketbol seçmelerinde birinci olmuştur. Burada ölçüt ise ilk 10 sporcu arasına girmektir. Ölçme, ölçüt ve değerlendirme ilişkisi. Ölçmeye temel olan durum farktır. Bir anlamda ölçmenin farktan doğduğu ifade edilebilir. Ölçüt, ölçme ve değerlendirme arasında köprü görevi verir. Ölçüt değişirse değerlendirme de değişir. Ölçme ve ölçütle ilgili örnekler verelim. Örnek, ölçme, Cansu KPSS sınavından 92 puan almıştır. Bir ölçme yapılmıştır. Burada 92 ölçüttür. Can, parkur testini 32 saniyede tamamlamıştır. Ölçüt 35'tir. Referans alınan dayanak noktası 35'tir. Mehmet basketbol seçmelerinde birinci olmuştur. Burada ölçüt ise ilk 10 sporcu arasına girmektir. Fiziksel aktivite ölçüm yöntemleri nelerdir? Bunlara bakalım. İki çeşit yöntem vardır. Objektif yöntemler ve subjektif yöntemler. Objektif yöntemler. Pedometreler. Japonya'da ortaya çıkmıştır. En basitten en komplekse doğru birçok çeşidi bulunur. Adım saymak için geliştirilmiş ölçüm araçlarıdır. Orta şiddetli yürüyüş gibi dikey ve ileri hareket gerektiren aktivitelerde kullanılır. Akselerometreler. Her yaş grubunda uygulanabilir. Vücut hareket yoğunluğunu, vücudun hızlanma ve yavaşlamasını ölçebilir. Saniye ve dakika odaklı izlem yaparak aktivitenin frekansı, süresi ve yoğunluğu hakkında bilgi verir. Doğrudan gözlem. Bir gözlemci aktivite davranışlarını izler veya video ile kaydeder. Bu yöntem ile kaliteli veriye ulaşılır. Aktivitenin sıklığı, şiddeti, süresi, tipi hakkında ayrıntılı bilgi elde edilebilir ve esnek skorlama yapılabilir. Beden eğitimi dersleri sınıf, park gibi alanlarda uygulanır ve belirli aktiviteler, hava koşulları, mekan ve zaman gibi bilgiler ayrıntılı kayıt edilebilir.
Subjektif yöntemler. Araştırmacılar iş, ulaşım, ev işleri, serbest zaman gibi fiziksel aktivite alanlarını ölçmek için pratik, geniş popülasyonda kolayca uygulanabilen, maliyeti düşük olan subjektif yöntemleri tercih etmektedirler. Subjektif yöntemler nelerdir? Anketler ve aktivite günlükleridir. Anketler, hatırlamaya dayalı fiziksel aktivite anketleri, genellikle yetişkinlerin ulusal fiziksel aktivite rehberleri önerilerine uyup uymadıklarını, aktivite seviyelerini yeterli olup olmadığını ve fiziksel aktivite davranış değişikliklerini takip etmek için kullanılır. Aktivite günlükleri, katılımcıların belirli periyotlarda ayrıntılı olarak tüm aktivitelerin kaydını tutmasını gerektiren, geçerlilik çalışmalarında kullanılan kriter metottur. Aktivitenin tipi, şiddeti, başladığı ve bittiği saat kaydedilir ve aktivite listesine göre şiddetin hesaplanmasında MET skor listesi kullanılır. Test uygulama sırası ve test alanı. Fiziksel uygunluk testlerinin belirli bir zaman uygulanması gerekiyorsa, istenmeyen etkileri ortadan kaldırmak için aşağıdaki uygulama sıralaması önerilir. 1. Dinlenme kan basıncı ve kalp atım sayısı. 2. Vücut kompozisyonu. 3. Kalp solunum sistemi dayanıklılığı. 4. Kassal uygunluk ve 5. Esneklik. Test uygulamalarına katılan bireyler huzursuzluk hissine kapılarak kaygı ve stres yaşayabilmektedirler. Bu durum test sonuçlarının geçerlik ve güvenilirliğini olumsuz etkileyebilmektedir. Güvenli bir test için bireyler test konusunda bilgilendirilmeli, test yapılacak ortam güvenli, rahatlatıcı, sakin ve huzurlu olmalıdır. Ortam sıcaklığı ise genellikle 21-23 santigrat derece arasında olmalı, odanın nem oranı belli bir düzeyde tutulmalıdır. Test seçiminde ölçütler. Fiziksel uygunluk düzeyini ölçmek amacıyla uygulanan ölçüm yöntemlerinde bu yöntemlerin sahip olması gereken temel özellikler, ölçütler vardır. Bunlar geçerlik, güvenirlik, tarafsızlık, normlandırılmış olma ve ekonomik olmadır. Bu özellikler testi kullanılabilir yapan özelliklerdir. Bu özelliklere sahip olmayan ölçüm uygulamaları test olma özelliği ve bilimsel değer taşımaz. Test ölçütleri şunlardır. 1. Geçerlik. Geçerlik, bir ölçme aracının ölçmeyi amaçladığı özelliği başka herhangi bir özellikle karıştırmadan doğru olarak ölçebilme derecesidir. Örnek, yapılan test kuvveti testi olmasına karşın kuvveti mi yoksa başka bir motorik özelliği mi ölçüyor? Yapılan ölçüm, ölçülmesi düşünülene ait bir ölçüm müdür?
Ölçme aracının ölçmek istediği özelliği, davranışı tam ve doğru olarak başka özelliklerle, davranışlarla karıştırmadan ölçmesi o aracın geçerliliğidir. Bir testin geçerliliği ile güvenilirliği arasında yakın bir ilişki vardır. Geçerlilikte güvenilirlik ön koşuldur. Yani bir test geçerli olmak için güvenilir olmak zorundadır. Test ölçütlerinin ikinci maddesi güvenilirliktir. Güvenilirlik, aynı şeyin bağımsız ölçümleri arasındaki kararlılık, tutarlılık, ölçmek istenen şeyin sürekli olarak aynı sembolleri alması, aynı süreçlerin izlenmesi ve aynı ölçütlerin kullanılması ile aynı sonuçların alınmasıdır. Burada anahtar sözcükler tekrarlanabilirlik ve tutarlılıktır. Testin güvenilirliğini etkileyen faktörler şunlardır. Testin yapısı, bireyden gelen etkenler, örneğin geçici dikkati, motivasyonu, çevre şartları, günün zamanı, test yapılan grupta oluşan değişimlerdir. İlk ve ikinci test arasındaki sonuçlar çok büyük ise test güvenilir değildir. Güvenilirlik, testin gerçekleştiği durumun, ortamın tutarlılık ölçüsüdür. Testin yukarıda önerilen yöntemle güvenilirlik niteliğine sahip olması için aynı veya benzer sonuçlar vermesi gerekir. 3. Tarafsızlık. Yapılan test sırasında deneyin test veriminin, testi yaptıran kişilerin veri derleme, değerlendirme gibi yaptıkları işlerden etkilenmemesi gerekir. Bu, testi yapanların tarafsız yani objektif olmaları gerektiği anlamına gelir. 4. Normlandırılmış olma. Normlandırmada bireylerin sayısının aynı yaş grubunda, aynı cinsiyette, aynı spor dalını yapan, kilo, boy gibi ortak yanlarının olması ve özellikle denek sayısının fazlalığı norm değerinin güvenilirlik katsayısını artırır. Bir testin normlandırılması için testin diğer özelliklerinin eksiksiz olması ve testin olabildiğince çok denekle yapılması gereklidir. Normlandırma işlemi için genelde aşağıdaki ölçütler kullanılır. Bunlar aritmetik ortalama, yoğunluk, standart sapma ve elde edilen puan tabelasıdır. Bir test sonucunun o test için yapılmış normlarla karşılaştırılmasıyla bireyin iyi, kötü gibi düzeyde olup olmadıkları belirlenebilir. Bu ise testin yorumuna göre alınacak önlemler yönlendirme açısından çok önemlidir. 5. Ekonomik olma.
Test uygulamasında harcanacak zaman, parasal gider, testte kullanılan malzeme hiçbir zaman savurganlık düzeyinde olmamalıdır. Test kısa süre içinde yapılmalı, test araç gereç malzemesi az olmalı, test kolay uygulanabilir olmalı, bütünleşik test yani test bataryası içinde kullanılabilir olmalı ve test verileri çabuk ve kolay değerlendirilebilir olmalıdır. Test sonuçlarının değerlendirilmesi. Katılımcının önceki test başarısı ile son test başarısı arasındaki gelişmenin değerlendirilmesi aşağıdaki formülle hesaplanır. İlk test ve son test başarı değerlendirme formülü şudur. Önceki test puanı bölü son test puanı, bu gelişim puanını göstermektedir. Dördüncü bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açık tutarsanız yaptığımız paylaşımlardan anlık haberdar olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.